Kadir oğlum. Hala bilgisayar başındasın, ödevlerini yapmamışsın.
Ne var anne ya? Of anne ya, şurada Kurtlar Vadisi izliyorum ya.
Ama arkadaşlarından çok geridesin.
Tam doksan yedinci bölüm ya.
Gerçekten arkadaşlarından çok geridesin şu an.
Ya anne onlar da bunu izlesin ya. doksan yedinci bölümdeyim ana ya.
Ne yapacağım ben bu çocuğu anlamıyorum ki. Of.
Bir şey yapma ya. Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz ya.
Of of.
Son zamanlardayım, dur ana ya. İşte bu be, hadi be. Evet be, doksan yedinci bölüm bitirdim. Lan ne oluyor?
Kadir, elektrikler mi kesildi oğlum?
İnternetler A, internetler kesildi, olamaz. Allah'ım elektrikler de gitti ya. Neler oluyor ya? Anne neredesin? Aa, Allah'ım yarabbim.
Oğlum elektrikler kesildi. Bir zahmet gidip bakar mısın? Ocakta yemeğim var.
Of ya, of of ya. Of Allah'ım yarabbim ya.
Hadi oğlum.
Şu zorlu görev.
Zaten sabahtan günlerdir bilgisayar başındasın. Hiç kalkmıyorsun ekranın başından.
Onun kaç aylardır dışarı çıkmıyorum ya. Dışarıdan ortamın ne olduğunu bile bilmiyorum.
Farkındayım. Bir değişiklik olsun sana. Hadi bir dışarı çık.
Artık gitme zamanı geldi. Az buz elektrik var mı da gideyim bari. Evet gidiyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim. Bayağı dışarı çıkmıyorum ya. Elektrik çarpar mı acaba? Elektrik çarpar mı ya? Bakalım acaba şunlardan hangisi ya? Hmm, acaba.
Abi peşindeler abi.
Ne oluyor lan, sen kimsin? Nasıl buralardasın?
Abi peşinde birileri var abi. Abi peşinde birileri var.
Tamam yürü evladım yürü. Elektrik. Nasıl bir dünya?
Abi peşinde birileri var.
Yürü lan yürü, bura neymiş? Allah Allah. Allah Allah. Nereye geldik lan? Nereye geldik lan? Yürü, bak gidiyorlar, bak hepsi gidiyor, bak hepsi gidiyor bak.
Bismillah.
Binalara bak, havaya bak. Babam mı lan o? Vay canına be. Baba.